Tacirler Yatırım, yatırım bize danışılır.
Günaydın. Dünya piyasalarında aşının bulunmasının pozitif yönde etkileri devam ediyor. Ee, ilk etapta burada emtia fiyatlarına yansımalarını gözlemlemiştik. Petrol ve yurt dışındaki e, temel endüstriyel metallerdeki yaşanan yükseliş sonrasında dün e, tahvil faizlerinden de etkilendiğini gözlemledik. Özellikle emtianın yaratacağı enflasyonist etki artı büyüme beklentilerinin tekrar toparlanmasıyla birlikte e, özellikle negatif faizli ve sıfıra yakın faizlerden, tahvil faizlerinden, e, bu faizlerinden nakit likiditenin çıktığını gözlemledik. E, burada özellikle risk alma iştahının e, göstergelerinden bir tanesi olan Japon yeninden, franktan ve altından da çıkışların olduğunu gözlemlemiştik ki burada Amerika, e, Amerika'nın dolarından çıkan paranın çok büyük bir kısmı da e, burada büyüklük olarak baktığımız zaman Euro bölgesine geçmişti. Euro bölgesinde de hem Alman tahvillerinde, İngiltere tahvillerinde iki üç ayın en yüksek seviyelerini gerçekleştiğini gözlemliyoruz. Tabii buradan çıkan para da risk alma iştahı yükseldiği için gelişen piyasalara doğru bir göz kırptığını dün de bahsetmiştik. Bu gelişme sonrasında diyelim Türkiye'de de içerisinde bulunduğu Merkez Bankası yönetimindeki değişiklik, daha sonra ekonomi yönetimindeki değişiklik, devam eden Hazine ve Maliye Bakanı'nın değişmesiyle birlikte buradaki yönetim değişikliğiyle birlikte piyasalarda on dokuz Kasım beklenmeye başlanmıştı. Merkez Bankası'nın yapacağı arttırım bu yönetimdeki değişikliğin ne kadar uygulamaya döneceği şeklinde bekleniyordu. Dün bunu da bahsetmiştik. Fakat Erdoğan'ın dün grup toplantısında yaptığı açıklamalar, Merkez Bankası'nın arkasında olduğu bir acı reçete olabileceği, enflasyonun kadar ancak faizin olabildiği, bu yüzden de enflasyonla mücadele gerekliliği açısından Merkez Bankası'nın önemine yaptığı vurgu, Merkez Bankası'nın görevi, uluslararası yatırımcıyla görüşmeler gibi, yani bunun sadece bir yönetimsel bir değişiklik olmadığının, bunu bir söylemsel bir değişiklik olduğunu e, dün e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı grup toplantısıyla birlikte açıklandı. Yani burada bir bundan sonraki süreçte ekonomi daha öncelikli bir hale geldiğini e, gözlemliyoruz. Bu da da orada da to-, otomatikman on dokuz Kasım'daki alacak, toplanacak e, toplantıda faiz artırımı beklentileri de dört yüz beş yüz puana kadar çıktı. E, o yüzden on dokuz Kasım'daki bu Merkez Bankası'nın toplantısına kadarki süreçte dün yabancı yatırımcılar tarafından e, satın almanın devam etmesini bekliyoruz. Yabancı yatırımcılar dün yayınladığı raporlarda e, bu e, gelişmeler sonrasında e, Türk lirası lehine pozisyon alınabileceğini belirtti ki kurdaki yaşanan sert düşüşte bunun en büyük göstergesi tahvil faizlerine kadar bu girişler yansıdı. Borsada banka hisse senetleri tavana, e, tavandan işlem gördü.
Buradaki e, para girişini ve e, Türkiye piyasalarına olan e, ilginin devam edeceğini düşünüyoruz. on dokuz Kasım'da Merkez Bankası'nın kararı sonrasında yirmi dört Kasım'da on yıllık tahvil ihracı var. Bu da Türkiye'nin e, kredi notu gibi düşünmek gerekiyor. Tahvil piyasasında yabancının payı çok düşük. Burada tahvil ihracına gelecek e, talep bundan sonraki süreçte hem piyasaya, borsaya İstanbul'a gelecek parayı hem de e, yurt dışından gelecek sıcak paranın devamını ve kurdaki düşüşün devamını beraberinde getirebilir. Bugünkü hisse senedi önerilerimiz tekrar banka, baktığımız zaman banka ağırlıklı. Bunun yanında Garanti Bankası ve Yapı Kredi Bankası'nı önerdik. Onun haricinde Avrupa'da özellikle etkili e, pazarında ve en büyük oyun şişe, oyuncularından bir tane olan Şişecam gene önerilerin içerisinde. Sasa, Petrokimya'da geleneksel hisse senetleri içerisinde önerirken de Coca-Cola var. Coca-Cola'nın da temel ham madde girdisi e, kola olduğu için ve döviz borcu olduğu için e, ve yurt dışındaki diğer e, gelirlerinin e, artması beklentimizle birlikte onu da önerilerin içerisine koyduk. E, böylelikle önerilerimiz Coca-Cola, e, Garanti Bankası, Yapı Kredi Bankası, Şişe ve Sasa'dan oluşmakta. Benim bu için aktaracaklarım bu kadar. Herkese iyi seanslar dilerim.